Otizm spektrum bozukluğu nedir? Otizm spektrum bozukluğu doğuştan gelen ya da yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan karmaşık bir nörogelişimsel farklılıktır. Otizmin beynin yapısını ya da işleyişini etkileyen bazı sinir sistemi sorunlarından kaynaklandığı düşünülmektedir. Otizm spektrum bozukluğunun nedeni nedir? Bugün otizm spektrum bozukluğunun neyin neden olduğu bilinmemekle birlikte genetik temelli olduğuna ilişkin bulgular vardır. Ancak hangi gen ya da genlerin sorumlu olduğu henüz bilinmemektedir. Çevresel faktörlerin de otizme yol açabildiğine ilişkin görüşler vardır. Hem genetik temellerin hem de çevresel faktörlerin etkileri üzerine çok sayıda araştırma yapılmaktadır. Otizmin çocuk yetiştirme özellikleriyle ya da ailenin ekonomik koşullarıyla hiçbir ilişkisi yoktur. Bu nedenle otizm spektrum bozukluğunu her çeşit toplumda, farklı coğrafyalarda, ırkta ve ailede rastlanmaktadır. Otizmin belirtileri nelerdir? Eğer çocuğunuz göz teması kurmuyorsa, ismi söylendiğinde dönüp bakmıyorsa, parmağı ile istediği şeyi işaret edemiyorsa, dönen nesnelere aşırı ilgi duyuyorsa, çamaşır makinesi, oyuncak arabanın tekerleri olabilir, takıntılı davranışlar gösteriyorsa, yaşıtlarının oynadığı oyunlara ilgi duymuyorsa, konuşmasında yaşıtlarına göre gerilik yaşıyorsa, hiç vakit kaybetmeden otizm şüphesi duymalı ve uzmanlara değerlendirme için başvurmalısınız. Çünkü erken teşhisin önemi burada ortaya çıkıyor. Erken tanı ve doğru bir eğitim yöntemi ile tanı alan çocukların yaklaşık yüzde ellisinde otizmin belirtileri kontrol altına alınabilmekte.